Kasırga kaç vuruyordu onu bilmiyorum da. Alev top atıyor ya. İyi oyundu. Bitireyim mi? Izdırap çektireyim mi adamı? <laughs> Ulan ya. Bol şans diyor şaka gibi. <laughs> Maymun ediyorum maymun. Sana balon vuruşuyla alacağım seni ya. Seni balon vuruşuyla alacağım. Atmayacağım madenciyi ya. Ya uzatma Özcan, vur geç işte ya. <laughs> Aa!